Erdoğan'ı gördükçe aşık oldum. Böyle bir ilahi aşk iki erkek arasında olabiliyor diyen AKP eski MKYK üyesi Ethem Sancak, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde düzenlenen Türkiye'nin Güvenliği ve NATO konferansına katıldı. Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Sancak, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle iktidara geldiklerini söyledi. Gazete Duvar'ın aktardıklarına göre geçen günlerde Rus televizyon kanalına konuk olan ve NATO'yu eleştiren Sancak, "Biz Amerika'nın desteğiyle iktidara geldik. Taç giyen baş akıllanır. One Minute olayında rest çektik. Batı'nın pranga sistemine kafa tutmaya başladık. Bunu devirebilmek için en son içimize sızdırdıkları FETÖ 15 Temmuz darbesini yaptı. Biz milletimizin desteğiyle bunları yendik" dedi. Sancak sözlerine şöyle devam etti. Türkiye, Rusya ve İran bir olalım. Amerika'yı Suriye'den çıkaralım. Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlayalım. Tayyip Erdoğan ile Esad birbirine düşman diye Suriye ile Türkiye neden birbirine düşman olsun? Esad çok adam kesti. Biz adam kesen birçok ülkeyle kardeşiz. İsrail ile barıştık. İsrail ile barışan hükümet Esad ile niye barışmasın? Birleşik Arap Emirlikleri ile biz kanlı bıçaklıydık. Şimdi bizimle beraberler. Öğrencilerin Çin'in Doğu Türkistan'da cami kapattığı yönündeki eleştirisine ilişkin konuşan Sancak, öyle bir şey yok. Ben kendim gittim gördüm. Kapatılan tek bir cami yok. Uygur bölgesinde yaşayan Uygurların refah seviyesi bizim Yozgat'ta yaşayan insanlarımızın refah seviyesinden 3 kat daha yüksektir. Git gör, bunlar Amerika'nın ajanlarının dezenformasyonudur. Batı medyası ve CIA'nın ajanlarıdır. Çok merak ediyorsanız sizi göndereyim. Bölge bölge atlayın gidin. Başkalarının anlattıklarına bakmayın. Kendiniz gidin dedi.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.